Fatih Sultan Mehmet Erö'nün.
Videoda ses yok aslında.
Harp çıkmış, harbe çağırıyorlar. Hemen atladım atıma, yola çıktım. Çölde kar diz boyu. Atın üstünde yürüyorum. Birden karşıma düşman askerleri çıktı. Hemen indim attan, çektim kılıcımı, iki el ateş ettim. Yaralıları gömdük, ölüleri ambulansa kaldırdık. Onlar da benim atı yaraladılar. Bunun üzerine ben de hemen atladım Mercedes'ime, yola koyuldum. Arabada bir gram benzin yok. Son sürat savaşa gidiyorum. Sonunda harbe yetiştim ve savaşı kazandık.
Bugün de beyin sınırlarımı zorladım arkadaşlar. Yarın saat on ikiye kadar benden bir şey <laughs> beklemeyin. Okey. Bu farklı video, evet. Gerçekten yani bugün de zorladım beynimi. Yarın on ikide görüşürüz. Aa, tüm şeyimi harcadım galiba. Videolar efsaneydi. Tabii teşekkür ederiz. Biz de aynı şekilde çok tatlısın. Teşekkür ederim. Wow. Beynim. Gerçekten. Cidden beynim yani şu an. Bizde somon. <laughs> Ya Mehmet ya, nereden buldun o şeyi, anlamadım videoyu. Nereden denk gelmiş olabilir ki yani? Ben sadece Albert Einstein'ı anladım. Onun dışında beynim bir ara balıktan falan somondan bahsetti, o kadar. İşte bu Bugs Bunny evrenin sonuna uçak motoru, motoru takılmış metrobüste gidiyor. Allah'ım. Neyse, yorum yapamadım şu anda gerçekten. Neyse, tam şu anda ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Merak ettim.